Herkese merhaba, ben Buğra. Bugün YouTube'da ilk dersimizde yapacağız. İlk dersimizin konusu çocuğunuzu voleybola başlatmaya karar verdiniz. Ama çocuğunuzun fiziği voleybola uygun mu? Yani voleybola başlamasında bir sakınca var mı? Hadi diyelim başladı, sakatlık riski nasıl olacak? Bunların bir üstünden geçelim. Öncelikle bir şeyi analiz edebilmek için onların ölçmemiz lazım. Bu ölçmeler ne oluyor? En basitinden boy kilo, vücut yağ indeksi. Bunun dışında vücudumuzda kassal bizim sakatlanmamızı e, riskini arttıracak kas dengesizlikleri var mı? Buna bakmak ve voleybol gibi bu tarz sporlarda, aktif sporlarda düşüşlerde vesaire sakatlanmamızı ne gibi riskleri var onları anlatacağım. Öncelikle çocuğumuzun boy ve kilosunu hesaplayarak vücut kitle endeksi ideal sınırlar içinde mi buna bakabilirsiniz. Onun dışında voleybol gibi branşlarda demin söylediğim gibi hareket sırasında sakatlanmamıza sebep olan bazı kas dengesizlikleri var. Size göstereceğim örnekleri evde kendi çocuğunuza uygulayabilirsiniz ve kas dengesizlikleri var mı görebilirsiniz. Diğer videolarda bu kas dengesizlikleri nasıl gidereceğimiz hakkında videolar paylaşacağız zaten. Şimdi overhead squat testimiz var. Overhead squat testinde açımı ayarlıyorum. İn. Overhead squat testimizde vücudumuzun beş bölgesine bakıyoruz. Ben önce overhead squat testini göstereyim. Çocuğumuzu kamera karşısına aldık. Boydan görebileceğimiz şekilde ayaklarım omuz genişliğinde açık, kollarım dümdüz yukarıda. Ondan istediğimiz beş adet overhead squat yapması. Başlıyor. Başlıyor. Bu sırada siz yan açıya geçiyorsunuz. Ben sizin için yan yapıyorum. Yan açıdan çekime devam ediyorum. Ve çekimimi tamamlıyorum. Buralarda nelere dikkat edeceğim? bir. Kolla, e, karşıdan baktığım açıda dizlerim içeri basıyor mu? Yani overhead squat yaparken dizlerim normal değil de içeri basıyor mu veya ekstra dışa mı açılma meyilinde? Bunlara bakıyoruz. iki. Ayaklarımız dışarı dönüyor mu? Eğer gergin kalf kaslarımız varsa overhead squat yaparken squat'a indiği sırada ayakları dışarı açılacaktır. Bunlar karşı açıdan kontrol ettikleri. üç. Yan açıdan nelere bakıyorum? Kollarım squat'a indiğimde kulak hizamda olması gerekiyor. İndiğimde öne düşüyor mu? Öne düşüyorsa gergin latissimus dorsi kaslarımız vardır. Bizim istediğimiz Bu. İstemediğimiz veya daha fazla açılabilir. dört. Bel çukurum var mı? Gergin bel kasları, zayıf karın kasları squat'a indiğinde bel çukuruna sebep olacaktır. Ve beş. Overhead squat'ta eğildiğimde gereğinden fazla mı öne eğiliyorum? Bu da gergin karın kasları demektir. Öncelikle bunları bir analiz ediyoruz. Diğer videolarımızda bu gerginlikleri nasıl normale çeviririz onlara bakacağız. Son olarak da bir düşüş testimiz var. Bunu az çok gözünüz aşina olsun çünkü ölçme değerlendirmesi biraz uzun. Diyelim ki otuz santim yüksekliğinde bir tane yükseltimiz var. Bunu koyuyoruz. Yere de bir mezro koyuyoruz. Boyumuzun yarısından öteye atlayıp sonra yukarı sıçramamız lazım. Koydum. Çıktım. Sıçradım, yukarıya sıçradım. Bunlarda belli başlı baktığımız şeyler var. Siz basit olarak şöyle kontrol edebilirsiniz. Çocuğumuz ileriye sıçrayıp ilk yere hamle yaptığında dizleri içeri basıyor mu, çok dışarı basıyor mu, ayakları içeri mi kapanıyor, dışarı mı kapanıyor? Bunların hepsi sakatlık riskini artan etkenler olduğu için bunları kontrol edebilirsiniz. Bunları nasıl gidereceğimizi de diğer videolarda anlatacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.